Burada zaten bizim TEKNOFEST'te öncelikle bulunmaktan çok mutlu olduğumuzu söyleyelim.
Ayakları yere basmayan festival TEKNOFEST son sürat devam ediyor. Festivalde savunma sanayinin yüz akı olan birçok proje sergileniyor.
Ama tabii ki S T M'nin en önemli e, faaliyet alanı e, bugüne kadar e, askeri deniz platformları. E, hem su üstü askeri deniz platformları hem de denizaltılar oldu.
Savunmanın geleceğini yaratan o teknolojilerden biri de MİLGEM. Festivalde devasa MİLGEM projelerini yürüten Türkiye'nin en önemli savunma sanayi şirketlerinden S T M'nin de standı bulunuyor. Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret Anonim Şirketi İş Geliştirme Müdürü Edip Deniz, Ulusal Kanal'a özel açıklamalar yaptı. Türkiye'yi heyecanlandıran müjdeli haberler verdi.
Son zamanlarda size e, vereceğim güzel haberlerden bir tanesi e, yeni tip denizaltı projemizde biliyorsunuz Reis sınıfı altı tane yapılacak e, denizaltı projesinde.
Deniz, yeni tip milli denizaltı projesinin ayrıntılarını anlattı.
Geçen hafta on üç Eylül'de biz e, denizaltıların en önemli kısmı denilen Section elli diye bir bölümü var. Bu Section elli bölümü torpido kovanların yer aldığı baş kısım ve bu kısmı da dünyada yapabilen sayılı ülke var. Çok az sayıda ülke var. Türkiye olarak biz de bu projede e, bu kabiliyeti yerlileştirdik S T M'nin mühendisliği ve koordinasyonunda.
Standta sergilenen taktik mini İHA'ları da tanıtan Edip Deniz, Türkiye'nin geleceğinin parlak olduğunu vurguladı.
Kargu e, ismi en çok duyulan e, drone'umuz aslında, e, sistemimiz. E, bayağıdır bir envanterde kullanılıyor. Uzun zamandır e, kendini hem e, farklı coğrafyalarda e, ispat etmiş bir ürün. Bunu e, ihraç da ettik biz S T M olarak. Alpagu da yine e, bizim e, daha hafif e, olan ve e, sabit kanatlı drone'umuz. E, bu da yine dünyada iki üç ülkenin yapabildiği bir sistem bu. Bu tarz sistemlerde ne kadar ürünler küçülürse, ne kadar hafif olursa yapması da o kadar zor oluyor. O yüzden bizim için de bu ayrı bir gurur oluyor tabii böyle bir sistemi yapabiliyor olmak. Gerçekten hani bu ortamda bulunup bu kalabalığı, bu ilgiyi görüp Türkiye'nin geleceğinin iyi olmayacağını düşünmek çok yersiz olur. Gerçekten büyük ümidimiz var gençlerimizden.